Şimdi bir de Şeyma Subaşı'na bakalım. Şimdi Şeyma Subaşı da aslında cüretkar pozlar veren bir kadındı bugüne kadar. Ha, gerek işbirliklerinde ne olduğunu bir ondan dinleyelim mi?
Ne oldu?
Bak bu aslında Meedo'nun seçtiği tarzın bir görseli. Ona kalsaydı üstünde tünik mi diyorsunuz siz buna?
Evet.
Bu tünik olmayacaktı. Nedenini bir ondan duyalım, ondan sonra yorumlayalım.
Duyalım bakalım.
Evet, buyurun.
Onun dışında arkadaşlar böyle Yasemin Germiyan'la diye arkadaşımın, bebek arkadaşımın yaptığı bikinisini giyiyorum. Bu bikini videosu ve fotoğrafı koymamdan mıydı biraz rahatsız oluyor. O yüzden göstermiyorum ama bir şeyler çektim, gösteririm yine, tekleyeceğim. Türkiye'ye de sipariş verebiliyorsunuz. Çok güzel. Örmeden böyle kendi yapmış. Neyse, buradan öpüyorum seni Yasemin.
Eşinin kıskanması. Diyor ki bikinili artık pozlar görmeyelim sayfanda. O da zaten bunu açık bir şekilde dile getiriyor ve diyor ki bakın bikini biraz önce fotoğrafı bir daha verelim lütfen. Ve tünik tercih ediyor.
Yani Şeyma Meedo'ya bikini giymesini yasaklamıyor değil mi?
Ha canım.
Tam tersi. Meedo Şeyma yasaklıyor. Ben ilk izleyince yani algılayamadım.
Meedo bikini mi giyiyordu?
Acaba dedim Şeyma mı Meedo'nun bikini giymesini istemiyor?
Meedo erkek zaten.
Erkek.
Niye bikini giysin?
Ben işte algılayamadım böyle bir şeyi, anlatabiliyor muyum? Acaba dedim ki ilk Şeyma Meedo'nun bikini giymesine izin verdirtmiyor.
Ha, hayır hayır hayır. Hayır hayır. Kocadan veto yiyor. Diyor ki bir daha bikinili lütfen kendini gösterme diyor. Bak ben buna her zaman karşıyımdır. Kusura bakmayın ya. Meedo'yu da tanımıyorum tabii. Ama bir kadını öyle beğenirsin, öyle seversin. Ondan sonra da evlendikten sonra değiştirmeye çalışırsın. Bakalım Şeyma ne kadar dayanacak?
Şimdi sana bu story geçti mi?
Sen başka bir yerdesin değil mi? Hayır hayır, başka bir yerindesin değil mi haberin?
Hayır sen... Evet yani ben inanmadım buna. Sen inandın mı? Şu görüntüyle çıplak ne farkı var?
Evet. Ha, o anlamda mı? Var. Yani daha kamufle edilmiş bir durum yok mu?
Ya şimdi ben hiç inanmadım. Bunun altında kesinlikle çok saçma bir şey çıkabilir. Şeyma biz bu masaya yatıralım diye Şeyma bunu yapmış olabilir. Bu adam Şeyma'yı böyle kabul etmiş.
Ben de öyle dedim zaten.
Mido'dan bahsediyoruz. Yani imkanı yok. Yani imkanı yok Şeyma'yı böyle bir kılıfa sokacağın. Tamam kültür gereği olabilir falan diyeceğim ama olabilir diyeceğim şimdi düşünüyorum.
Olabilir.
Ama imkanı yok çünkü Mido'nun normaldeki arkadaş grubu da böyle. Şeyma'yı böyle tanıdı. Yıllardır Şeyma ile beraber bir Şeyma'nın kısıtlandığını hissetmedik. Hani şöyle bir terim çıkabilir Şeyma'dan. Yani Meedo mesela Şeyma kendi düğünlerine götürdü Mido'yu. Anladın mı? Hani Meedo'yu hep şunu gördük. Şeyma çok düzelttiği yanlarını gördük. Ama atıyorum Şeyma'ya bir şeyler yani bunu nasıl söyleyeceğim ama çok uygun olmayan görüntüler ortaya çıktı Meedo ile Şeyma'nın.
Aha öyle mi?
Evet.
Hiç görmedim. Duymadım da.
Görüldü yani.
Konuşmadık da.
Bu konuşmanın sakınca yok diye diyorum.
Peki nerede çıktı bunlar?
Şeyma'nın bir yasaklı madde kullanırken görüntüsü ortaya çıktı. Birileri ifşaladı Şeyma'yı.
Ve bunu Meedo şey yapıyordu Şeyma'ya.
Servis ediyordu mu diyorsun?
Servis ediyordu.
Bizi gençler de izliyor. Biz yasaklı maddelere karşıyız. Ben bunu özellikle kendi çocuklarım için de söylüyorum her zaman.
Ya herhalde. Aynen öyle.
Bunu söylemek lazım. Lütfen özenmeyin. Lütfen. Mutluluğu buralarda aramayın.
Özenmeyin, özendirtmeyelim.
Şimdi duydum bu haberi çünkü.
Evet.
Özenmeyin.
Yani bilmiyorum tabii ki bu başka, yani bunu yapan adam bu çıplak gezsin karım diyecekti bir kaide de yok ama hani inanmadım.
Evet.
Bu söylem inanmadım. Şeyma'yı böyle kabul etti. Şeyma zaten böyle güzel. Bazı insan vardır. Gerçekten bazı insan vardır, onu öyle izlersin. Biz Şeyma'yı tabii ki bikinili vücudunu izlemek için takip etmiyoruz ama ben Şeyma'nın bir yandan da bikinili vücudunu izlemek için takip ediyorum.
Hayır. Tamam. Peki.
Hani bu da bir etken.
Tamam. Yani şöyle mi? Bir kaos yaratıyor. Sen öyle diyorsun.
Evet, evet.
Bir tersten olayı aktarıyor ki konuşulsun. Öyle mi hissediyorsun sen?
Öyle hissediyorum. Bayağıdır konuşmuyoruz ya.
Anladım. Bir kıskançlık yok. Meedo'nun böyle bir isteği yok, arzusu yok.
Evet.
Öyleymiş gibi gösteriyor ve bu şekilde takip ediliyor. Öyle mi?
Evet, takip ediliyor. Mesela bence arkadaşına da ayıp oldu böyle bir bikini tanıtımı yapması.
Enteresan.
Çünkü Şeyma neleri neleri, neleri neleri tanıttı. Çok daha açık hallerini de gördük. Çok Şeyma'yı eleştirdiğimiz yanlarını da gördük. Hani teşhircilikse Şeyma bunları gerçekleştirmiştir bu ülkede. Hani beni etkilemez ama bazısını etkiler. O ayrı. O yüzden yani ayıp olmuş arkadaşına da. Bu görüntünün bence eski hallerinden hiçbir farkı yok. Bu açıklaması bana geçmedi.
Geçmedi.
Bir de neden geçmedi biliyor musun? Şeyma aboneliği kaldırmış.
Aa!
Bir kontrol edelim.
Peki mesela dün abone olanın parası iade mi edilmiş?
Bilmiyorum, abonelik galiba bu yokmuş bu ara. Göremiyorlarmış.
OnlyFans bitti mi? Kuruttuk orayı da.
Acaba diyorum ki bittiyse, bitti mi Dişan?
<laughs> Evet. Var mı?
Var mı?
Ama bildiğimiz abone ol değil değil mi? Yani hani takip et. Ha, o takip çünkü.
Ne, normal devam mı ediyor? Ama azalttığını veya ne bileyim bir dönem bir hafta.
Baksana kaç para olmuş. <laughs> Çok merak ediyorum.
Orada.
Yok yok, devam etsin. 119'a mı inmiş?
Allah Allah.
İnmiş.
İnmiş.
Bizim maskeli haberde daha pahalıydı.
Tabii çünkü biz çok haberini yaptık.
189'larda falandı.
İnsanlar merak etti. Belki de şey yapamıyor şu an. İçerik üretemiyor oraya. Ondan kaynaklı da evet böyle bir gel gel de olabilir veya şu an bikini falan giymiyorum.
Gel gel yapıyor diyorsun.
Orada bir şey de bulamazsınız.
Ha, çok. Ben dün bir şeyini seyrettim. Dur bakayım. Yoga moga bir şeyler yapıyordu. Yani normal egzersizini yapıyordu. Bu tam programı, bak hatırladım, o bir videoydu.
Hı hı.
O tam programımı, yani yaptığım egzersiz rutinini OnlyFans, yani bu abone olanlar izleyebilir dedi.
Evet. Tamam.
Orada var o dedi.
Tamam.
O içerik orada dedi. Gönderme yaptı. Peki. O zaman <laughs> ne oldu bu?
Bir tane. Evet, bir de Müge Anlı'da şey var ya, dedi dedi dedi, o aklıma geldi.
Evet Şeyma'cığım, lütfen eşinle şey yap. Çünkü biz aboneyiz. Biz paramızın hakkını istiyoruz.
Bitti bizim aboneliğimiz.
Yani ha?
Ne aboneliğimiz?
Ben o tam o bikiniyi alacaktım. <laughs> Şimdi tam göremiyorum. Rengini seçemiyorum çünkü o tuniğin içerisinde.
Bize geçti mi bu haber?
Geçti mi bize? Geçmedi.
Geçmedi.
Geçmedi. Geçmeyen kısım sana farklı, bana farklı. Ben kendiminkini tekrarlayayım. Eğer böyle bir şey varsa bir adamın, genel konuşuyorum, bir kadını evlendikten sonra değiştirme hakkı olduğunu düşünmüyorum.
Evet.
Zaten bu sadece sanal bir düşünce oluyor. Bir zaman sonra o kadın veya o adam, her iki taraf da birbirine yapabilir. Sıtkı sıyrılıyor ve ilişki bitiyor. Sen böyle kabul ettin kardeşim diyor.
Aynen öyle.
Ne oldu birden diyor yani.
Aynen öyle. Mesela çok Şeyma ile Meedo ekran önünde öpüştüler. Çok. Storylerde. Yani bir adamın tabuları varsa bence en başına koyardı bunu diye düşünüyorum. Karakter sonradan gelir mi bir adama bilmiyorum ya. Hani sen burada senin konuşman lazım. Sen şimdi yapabilir misin eşine? Böyle hani öpüşüyorsun storylerde, çok rahatsınız, çok large'sınız falan, böyle her şey tam böyle sizin böyle bizim böyle ağzımızı açık bırakacak şekilde yaşıyorsunuz hayatı. Sonra sen diyorsun ki ya artık bikini giyme ya falan.
Anladım. Yani flört ederken insanların kafaları farklı çalışıyor. Ben her zaman kadın erkek ilişkisinde biraz önce sen yoktun bir örnek verdim.
Evet.
Şeydir böyle kadınlardan yola çıkarak söyleyeceğim. Flört ederken böyle serseri ruhlu adamlara bayılırlar.
Evet.
Hatta hep motosiklet örneği veririm. Yani bir motorcu olsun, arkada ben onun arkasına oturayım, saçlarım dalgalansın.
Hı. Hiç sevmem.
Neyse yani dövmeli olsun, şöyle olsun falan filan.
Evet var ama evet.
O adamı koca yapar. Yani evlenir. Ondan sonra ilk yaptığı şey de motoru sattırmak olur. Artık der ki sen benim kocamsın, senin ölmeye hakkın yok. Ha bir de çocuğumuz olursa sen zaten evin direğisin.
Hmm.
Hayatımız sonu boyunca senin burada olman lazım.
Evet.
Sat motoru, bitti serserilikler.
Doğru.
Adam da der ki benim bu ruhuma tav olmadın mı sen?
Hmm.
Bunun tam tersi de mümkün. Onun için evlendikten sonra ne yani evlenmeden önce sana cevap vereyim. Belki rahatlardı, öpüşüyorlardı, şuydu buydu falan. Evlendikten sonra aile baskısı da başlamış olabilir.
Hmm.
Meedo'nun tarafında da olabilir bu. Oğlum tamam hani bitti o iş. Şimdi evlisiniz, belki torun vereceksiniz, şuydur budur falan.
Evet.
Artık bak bizim de bir kültürümüz var. Demin kültür dedin çünkü. Bizim kültürümüz var. Bize yakışmaz ona göre denmiş de olabilir.
Olabilir. Çok güzel, çok güzel açıkladın şu an.
Olabilir. Olabilir.
Bana geçti açıkladığın. Çünkü o zaman şunu diyorum.
Eyvallah.
Takipteyiz Şeyma'yı. Eğer Şeyma bir bikinili
Poz verirse Meedo'yu söyleriz. Ne? <laughs>
Meedo'yu buradan sesleneceğiz.
Evet, ispileyeceğiz seni.
Evet, evet, evet.
<laughs> Bu güzeldi.